Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Minecraft'ta en son hatırlıyorsunuz e, End portalına gidiyorduk arkadaşlar. Videomuz e, G G olmuştu. Ve arkadaşlar o videonun devamını tek, tekrardan aynısını çekmiştim arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, End'e gideceğiz. Like atmayı, abone olmayı, paylaşmayı, beğenmeyi, bildirimleri de açarsanız çok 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 sev- sevinirim. E, oyunumuzun bir sesini kısalım diyor yani. O yüzden kısıyorum. Yoksa abi seviyorum yani oyunun sesini. Niye kısayım yani, anladınız mı? Şimdi evet, kaydımız donmamış. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz baba? Ne yapıyoruz? Şimdi bizim bu koyun yünleri var ya, ilk defa bir işe yarayacaklar amına koyayım. İlk defa bir boka yarayacaklar. Ve şunlar bir üstümüzü bir boşaltalım, anasını avradını siktiğim şeylerini ya. Bir at amına koyayım ya. At ya. Eh, okumuz bize lazım olacak. Bu da lazım olacak abim. Yay lazım olacak. Arbelet lazım olacak. Sonra elmas kazma bence lazım olur. Demir kazma da lazım olabilir. Şimdi çakmak da lazım olur. Abi ne bileyim yani, bir sigara yakarsın. <laughs> Lazım olur yani. Kalkanımızı da alalım. Efe bas abi. Meşalemiz de lazım olur yani. Ne bileyim ya, ya baba. Şimdi. Tamam mı? Yünümüzü alalım. Yün. Başka yün var mıydı? Başka yün. Yün, yün, yün. Tamamdır. Başka yünümüz de varmış. Şimdi makasımız bizim elimizde dursun. Ee, yayda kırılmazlık varmış. Yaramaz abim. Bir ateş direnci falan bir şey olsaydı. Ee, tamam anlardın. Ama neyse ya, bu kadar şeyimiz yeter bence. Bizim tahtamız var mı? Ya, önemli olan bu. Bizim tahtamız var mı şimdi? Şimdilik tahta lazım. Tahta varmış, tamam. Yani yetmez. Biraz daha bir odun kasalım. Bir iki üç ağaç kasalım arkadaşlar. Oğlum sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Sen Reco Baba'yı ne, ne sanıyorsun lan? He? Ne sanıyorsun oğlum? Allah Allah ya. Hemen şuralarda abim kır abim kır abim şöyle. Heh. Bu arada arkadaşlar bu videoya gerçekten bir like at, çok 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 like atmanızı istiyorum. Çünkü arkadaşlar bu bölümde oyunu bitiriyoruz, anasını avradını sikeyim.
Yok ya.
Ama e, final vermeyeceğim çünkü ya yapı mapı yaparız, bir şeyler yaparız adam. Değil mi yani, bir vardın da çıkmaya gideriz belki. Hatırlıyor musunuz yani, bilmiyorum ama canlı yayınlarımda ejderhayı sıkmaya yayını, yok vardığını sıkmaya yayını falan yapmıştım. Ya onlar geliyor aklıma, onlar çok iyiydi be. Aga be. Şimdi demir goleme bir şöyle sataşalım arkadaşlar. Demir golem zaten kim amına koyayım, o, bu, o bu beni sikecek. Hatta üstüne üstlük buna da sataşalım amına koyayım. Bunlar kim ya? Bunlar kim oğlum? Bunlar kim de bize bir şekil yapacakmış yani. Hayırdır yani. Hayırdır yani. Burada koskocaman Recep Baba var yani. Anladınız mı?
Neyse arkadaşlar, köylülerin yanına gidelim. Dışarı çıkacağım zaman zaten bunlar beni siker atar. Evet, köylüler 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 köylüler. Evet. Şimdi abicim benim bir ee, crafting table, crafting table. Abim crafting table burada nasıl olmadı be? Hemen bir çalışma masası yapalım. Yani burada olmasın bence. Şimdi kaçar bu ibneler falan. Yani başımıza iş almayalım şimdi. Şuraya koyalım. Şimdi arkadaşlar ne yapalım? Bir sürü yatak yapacağız. Aynen. Ama öncelikle bir odunlarımızı çevirelim. Ondan sonra şöyle ya otuz iki tane yatak. Yapabildiğim kadar yaptım arkadaşlar. Yani şunları da atalım. Hmm. Tamamdır. Bayağı bir şey yaptık arkadaşlar. Oğlum bunlar kim ya? Bunlar Reco Baba'ya sataşabilecek insanlar mı? Neyse okumuzu bitirmeyelim. Oğlum adam olun adam. Neyse arkadaşlar şöyle bir gidelim. Ne yapıyorsun lan ibine? Abi özür dilerim abi. <laughs> Ananı avradını sikeyim geliyor. Aa, kamera açımız biraz kötü gibi. Yani. Tamam. Böyle güzel oldu. Özürlü gibi hareketler yapıyoruz ama aldırış etmeyin. Yani sırf sırf video biraz heyecanlı olsun. Çünkü o kadar oyunu bitiriyoruz yani amına koyayım ya. Oyunu bitiriyoruz ya. Değil mi lan? İbine vur dibine dibine. Şarkılar çalıyor anasını avradını şimdi. Neyse bu kadar nedir taşımız yeter herhalde. Tamamdır. Şimdi abicim benim her şey tam mı baba? Heh. Allah Allah. Şunu bırak abim ya. Sikim sikim işlerle uğraşmayalım şimdi. Ee, bizim bir çubuğa ihtiyacımız var. Çubuk varmış orada varmış. Tamamdır. Evet. Tamamdır abi. Şimdi Nether'ımız, Nether'ımıza gidelim. Şimdi arkadaşlar geçen bölüm hatırlarsanız ben Nether portalını kırmıştım. Ee, neden? Çünkü tekrardan o taşları koymak istedim ve ananın avradını sikeyim. Nether portalını yapamadım. Sonra biraz araştırdım. Yani cahilmişim. Ee, şimdi arkadaşlar Nether portalını şeyde yapıyormuşuz. Böyle o bir tane nokta var. O noktadan böyle etrafına koyacak mısın? Dışarıdan koymayacak mısınız arkadaşlar? O alanın dışına çıkmayacak mısınız? Neyse koydum. Ananı sikeyim en Nether portalı oldu. Vay amına koyayım dedim ya. Bu, bu kadar basit miymiş ya dedim. Allah Allah dedim yani. O gerçekten bu kadar basit miymiş amına koyayım dedim. Öyle öyle oldu. Şimdi arkadaşlar Nether'ımıza gidelim.
Abi biz su almayı unuttuk. Su almayı unuttuk arkadaşlar. Neyse ölürsek ölmem zaten de yani. Oğlum suyu almadan ben şeyleri nasıl çıkacağım? Ee, yani çıkamayacağız. <laughs> Arkadaşlar bal kabağı da şurada. Oğlum biz suyu nasıl unuttuk anasını avradını yani yolunu yokluğunu gemisini geçmişini suyunu sapını sikeyim ya. Abim size kova var mı ya? Bir ödünç verseniz olur mu? Allah Allah. Neyse arkadaşlar ben şuraya bal kabağıyla işaretlediydim. Yani bir etraflarda bir yerlerde olması lazım. Aynen şu taraflarda bir yerlerde olması lazım yani. Şu şöyle kır, kır abi kır abi kır abi kır abi. Yani şimdi yarım saat arayacaksın da bulacaksın da. Hadi belki öleceğim, belki öleceğim. Şimdi yarım saat su kovasını alacaksın geleceksin. Oo, kim uğraşacak be? Hadi abim ya, hadi abim ya. Aha, Allah lava düşüyordum. Tam da üst şeye düştüm arkadaşlar. Evet. Buraya checkpoint'imizi alsak mı diyor düşünüyorum bir yandan. Aynen ya, burada checkpoint'imizi buradan alalım arkadaşlar. Oğlum bak üstüme taş gelip gelip duruyor, gıcık kapıyorum. Hadi bismillah. Hadi arkadaşlar gazabımız mübarek olsun. Burayı kaldıydım ben zaten daha önceden. Hadi bakalım gazabımız mübarek olsun. Arkadaşlar biraz enderman kesmemiz lazım. Şöyle. End, end gözü lazım bize arkadaşlar çünkü. Abi yapmayın abi. Abi tamam tamam özür dilerim tamam. Tamam.
Tamam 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 sakin.
Tamam. <clears throat> Ya Enderman'in sen bokunu mu yiyeceksin Recai ya? Allah Allah. Ne koduğum piçler sen. Amına koduklarıma bak. Gidiyorlar büyüğünü sıkmaya gidiyorlar arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu salakların gözüne bakmayalım. Vurdum galiba orayı. Orayı da vurduk. La bu nedir böyle? Ananı sikerim senin ha. Amcık. Suyum olsaydı. Tam orayı da vurduk arkadaşlar. Sadece şunlar kaldı. Ya şunlar da şu delikten vurabilir miyiz? Vurduk. Vay be. Ne güzel oynuyoruz be, değil mi? Şurayı da vuralım.
Tamam, orayı da vurduk arkadaşlar. Bir yemek yiyelim baba. Gergin uykulardan. Arbeletimizi de kullanalım amına koyayım. Bakın bir taktik göstereceğim size. Bakın şöyle vurunca yanacak. Kafası oraya geldi. Abim demir kılıçla kesiyoruz ya. Öl lan geber. Amcık! Yeter lan. Yeter! Abim hiçbirini tutturamıyoruz amına koyayım. Tamamdır arkadaşlar da. Bizim bir ee, şu şu alana gitmemiz lazım. Ölüyordum, ölüyordum. Ah, ah, ah. Abim biz oraya nasıl gideceğiz? Blok koyarak tabii ki. Aa, ananı sikerim senin. Kavada bak bana vuruyor ya. Arkadaşlar ölebiliriz. Herkes hakkını helal etsin. Kendime şuradan bir duvar yaptım. Tamamdır, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok. Şuradan şuna da vuralım. Tamam. Gel lan buraya ibine. Amına siktiğim yavşağı seni. Kafasına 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 kafasına. Baltayla vuralım bence de. Amcık öl lan. Öl lan yeter artık öl. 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 Öl, videonun süresi uzuyor. Öl. Öl lan artık. Öl lan artık. Ö, oo şeyini patlattım lan havada. Oğlum seni havada karada sikerim. Bak şu endirmene bakacak gibi oldum. Lan in lan aşağı artık.
Endermenler sikin amına koyayım şunun belasını ya. Sikin lan. Amına koydum ne ejderhası seni. Geber lan. Yeter artık lan. Buraya geldi ha. Amına koydum ne ejderhasına bak ya. Lan. Yeter amına koydum piçi sana. Yeter. Arkadaşlar Enderman'e vurduk galiba yanlışlıkla. Bir şey olmadı adam. Sik. Sik lan şunun belasını. Sik amına koyayım. Enderman kardeşim sen de vur. Sen de vur. Hangi piç bana vurdu? Lan hangi piç vuruyor bana? Oğlum vurmayın lan bana. Vurmayın bana. Mal mısınız oğlum siz? Düşmanınızı kesiyorum işte. Amına kodumun kaşar ej... Ah. Arkadaşlar şimdi oyunun sesi de size geliyor. Şeyden açtım. Amına korum bak senin. Ee? Ee?
İ İ İ İ.
Geber lan, geber lan. Amına kodumun piçi seni. Allahümme salli. Ananı sikeyim, yarım kalp. Ay! Senin ben ananı bacını karını kızını ebeni yolunu yokluğunu gelmişini geçmişini soyunu sopunu sülaleni sikeyim senin. Orol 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 bu çocuğu seni. Senin ananı bacını karını kızını yolunu yokluğunu gelmişini geçmişini soyunu sopunu var ya amına kodumun piçi seni. Senin anan namını dilleyeyim senin amına koydum. Ejderha diye seni var ya ebeni sikeyim seni. O ebeni var ya ebeni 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 sikeyim seni ebeni ebeni ebeni. Amına kodum piçi seni gel bu. Sen ben seni sikeceğim bekle oğlum. Bekle amına kodum piçi seni. Seni var ya sik, sikmezsem adım da Recai değil amına. Seni sikmeyenin adı Recai değil lan. Seni sikeceğim amına koyayım ya. Seni sikmeyenin adı Recai değil. Amına kodumun kaşarı seni. Amına kodumun orospusu. Lan! Senin var ya bak. Bakın arkadaşlar arbaleti tutturdum lan. Oha oha. Oha. Bunlara normalde ok atamazsınız. Oğlum bak. Sizin de ananızı, avradınızı, yedi ceddinizi sikerim sizin bak. Doğru durun. Amına kodum piçlere.
Tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok. Yani anladık, sen tehlikesin, tehlikenin içinden geldin. En tehlikelisi de sensin.
Yavşaklara bak sen yavşaklara. Amına kodum piçlere.
Kaşarlar. Senin ben ananı sikeceğim ananı. Sen kal orada öyle. Senin ananı var ya, ananı sikeceğim ben senin ananı, bekle. Ben bir şuradan bir şey kırayım. Yatak koyacağım oraya. Ama senin ananı da var ya çatır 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 sikmeyen var ya. Anasını avradını siksinler oğlum. Gel sen gel gel. Şuraya şöyle. Bak senin ananı avradını sikerim oğlum. Koyulmuyor arkadaşlar. Ben bunu yataksız da sikerim oğlum. Ben bunu yataksız da sikerim amına koyayım. Kırıldı. Neyse. Son oku da at ananı sikeyim. Lan ölmedi. Öl. Öl. Öl lan öl. Ok bitti, ok bitti. Aaaa! Eh! Ah! Ah! Öldüm lan. Ah! Öldürdük ama. Bilerek öldüm. Ah! Ah! Bu ne lan böyle? Ah! Bak şımarmayın, sizi sikerim. Bunlar nereye gidiyor ya böyle? Ah! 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 Senin ananı nasıl siktik lan böyle? Ah! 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 Bize meşale lazım. Ah! Evet, Enderman'ın yumurtasını da aldık. Ejderha, e, ejderhanın yumurtasını da aldık. Şöyle X P'lerimizi de alalım. Şöyle her kavadın yüzüne bakıyorum arkadaşlar. Şöyle. Hoppala! Oyunumuzu bitirdik.
İşte adamı böyle sikerler. Böyle sikerler adamı. Ejderhayı nasıl siktik? Nasıl siktik böyle? Ejderhayı nasıl siktik? Nasıl da siktik? Nasıl siktik? Yorumlara bir yazın lan. Nasıl da siktik? Şöyle şakırta şakırta da şakırta da sikmedik mi? He? Ya şunu geç amına koyayım. Çabuk geç ya. Abim şakırta da şakırta da. Enderman. Ejderha, Ender ejderhası pardon. Abim oyunu böyle bitirirler. Ah, İstersem hardcore modda bile bitiririm yani. Benim için çocuk oyunu yani baba. Adamın amına korum amına. Aa. Yani tuşa basıyorduk sanki hemen bitiyordu. Bu nasıl oluyordu? Ya videoyu sonlandırsak mı bilemedim yani. Ama daha da bir şey yapacağımı sanmıyorum şu an bu videoda. O yüzden bu videoyu sonlandıralım arkadaşlar. Yani arkadaşlar. Ne yapalım o zaman? Ne yapalım?
I'm going to be the one that the system will try to close my mouth. We are clean. I'm going to be the one that the system will try to close my mouth. We are clean. I'm going to be the one that
Sana bir şey söyleyebilir miyim? Evet canım, sorun nedir? Dün babamla otobüsteyken babam dedi ki yerimi kadına vermeliymişim. Tamam canım, doğru demiş. Ama anne ben babamın kucağında oturuyordum. Ne? E sana bir şey söyleyebilir miyim? Evet canım, sorun nedir? Dün babamla otobüsteyken babam dedi ki yerim...
Lan daha hızlı bitirmesinin şeyini buldum arkadaşlar. Vay amına koyayım, bana niye söylemiyorsunuz siz ya? Bakın böyle daha hızlı oluyor, böyle daha hızlı oluyor. Vay ya. Oo, böyle de daha hızlı oluyormuş. Oğlum niye bana söylemiyorsunuz böyle şeyleri? Arkadaşlar buradan emeği geçenlere de yani emeği geçenlerin de yani emeği geçenlerin buradan arkadaşlar Allah razı olsun yani ne diyeyim. İyi iş başarmışlar. Daha iyilerini becerirler inşallah. Hadi abim ya ne Minecraft'mış be. Bir, bir bitmedi gitti ya. Alt tarafa bir ejderha öldürdük yani. Daha biz bu oyunda neler neler yaptık ve daha da neler neler yapacağız. Hiçbir şey yarım kalmadı baba. Hiçbir şey. Siz bu videoya like attıkça devamı gelecek yani. Baba bu niye bitmiyor? Bu niye bitmiyor yani? Yani bu niye bitmiyor baba? İnsan bir sinir oluyor ya. Video bitiriş yapasım geliyor ya baba.
Allah Allah. Lan kaydet çık. Lan E S C basınca gidiyormuş ya zaten. <laughs> Allah'ım yarabbim. Be, ne bileyim amına koyayım. Arkadaşlar o zaman şöyle F beş her şeyimizi çıkartalım. Uf, ne kadar yakışıklıyım değil mi? Ah, ne kadar şık değil mi? Her neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim o zaman arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yaptık? Bugün sizlerle beraber Minecraft arkadaşlar. Minecraft'ta ejderhayı siktik arkadaşlar. Evet, ejderhayı siktik. Ve bu video like atarsanız, abone olursanız, paylaşırsanız çok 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 sevinebilirim yani. Eğer yapmazsanız ağlarım, üzülürüm, tamam mı? Eğer yapmazsanız ne yapacağım biliyor musun? Şöyle yapacağım bak. Bak izliyor musunuz? Aa! Evet, like atmazsanız böyle yapacağım diyecektim. Ve öldük arkadaşlar. Evet, dediğim gibi bu videoya like atın, abone olun, paylaşın. Sizi yerim. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Bye bye.